Merhabalar, Kasım ayı dolu dizgin devam ediyor arkadaşlar. Kasım ayı burç yorumlarında bahsettiğim ve haftalık yorumlarda bahsetmeye çalıştığım unsurlar bunlardı. Yani Kasım ayı oldukça belirleyici bir ay. Taşların yerine oturması için bizim artık 2020'nin ilk adımlarını atmamız için en uygun, en müsait ve en oturaklı ay Kasım ayıydı. Ve bunu defalarca kez diğer videolarımda paylaşmıştım. Şimdi farkındaysanız Kasım ayı yorumlarını gün gün önem verdiğim aralıkları yorumlayarak yapmaya çalışıyorum. Burç yorumları haricinde ve belki de bunların, bu bahsetmiş olduğum günlerin en özeli ve en güzeli geldi çattı arkadaşlar. 24 Kasım 2019 bütün videolarda bahsettiğim bu mucize günden şimdi hızlıca bahsedelim ve akabinde burçlara ilişkin yorumlarını yapalım. 22 Kasım'da Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle beraber artık akrep temaları biraz azalmaya başlıyor arkadaşlar. Özellikle 20 Kasım'da Merkür Retrosu'nun da tamamlanmasıyla algılarımız daha net bir şekilde bize doğruları gösteriyor olacak. Bununla beraber özellikle 24 ve 26 Kasım aralığı oldukça belirleyici olacak ki bizi 26 Kasım'daki yeni aya da hazırlıyor olacak. Yeni aya ilişkinde ayrıca bir video hazırlayacağım. Onu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Kasım ayı oldukça önemli ve oldukça değerlendirilebilir bir ay. 22 Kasım'dan itibaren haritalarımızdaki yay burcu noktalarının çalıştığı ve bu alanlarda özellikle Jüpiter'in yay burcu transiti boyunca, yani kabaca 2019 boyunca neler yaptık, neleri elde etmek için uğraştık, nelere emek verdik ve neleri hak ettik noktasında bu hafta özellikle gerçek manada bir ödüllendirme haftası olacak arkadaşlar. Bu noktada burçlara ilişkin yorumları biraz sonra yapacağım. Bahsetmiş olduğum noktalarda gerçek manada yaşamış olduğunuz sıkıntılar, şanslar, blokajlar her neyse bu alanlarda artık size uygun mükafatın geleceği bir döngü içerisine girmiş bulunmaktayız ve özellikle 26 Kasım'da gerçekleşecek olan yeni ay ile beraber de bu nokta perçinliyor olacak arkadaşlar. Şimdi 24 Kasım günü öncelikle bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. 24 Kasım günü aynı zamanda Öğretmenler Günü. Her birimizin öğretmenlerinin hayatında çok önemli noktalara temas ettiğini ve bizlerin birçok eğiliminde öğretmenlerimizin büyük payı olduğunu belirtmek istiyorum. Bu noktada iyi veya kötü anlamda etkileri de olmuştur öğretmenlerimizin. Ben sizlerin nezdinde kendi ilkokul öğretmenim Gülten Kahraman'a teşekkür etmek istiyorum. Çok iyi bir ilkokul öğretmeni, çok iyi bir sınıf öğretmeniydi. Hayatım boyunca edinmiş olduğum başarıların birçok sebebi kendisidir. Gerçekten özellikle ilkokul öğretmenleri insanın hayatının mimarı oluyor arkadaşlar. Bu noktada bütün emektar öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve görevlerini yaparken insanların hayatlarında ne büyük tesirleri olduğunun da farkında olmalarını temenni ediyorum. Şimdi 24 Kasım günü 28 derece Yay burcunda Venüs-Jüpiter kavuşumu var. Biliyorsunuz astrolojiyle az çok ilgisi olanlar bilecektirler Venüs ve Jüpiter'in nasıl gezegenler olduğunu. Astrolojide hemen hemen her astrolog tarafından kabul edilen bir gerçek Venüs ve Jüpiter'in iyicil etkili gezegenler olduğudur. Venüs daha çok güzellikler, aşk ve maddi bollukla alakalı bir gezegenken Jüpiter hukuksal meseleler, maneviyat, bolluk, bereket, her türlü alanda bolluğu ve bereketi getiren bir gezegendir. Bu ikisinin kavuşumu neler getirecek arkadaşlar? Öncelikle Jüpiter'in Yay burcunda yöneticisi olmuş olduğu burçta bulunduğunu göz önüne alarak bu kavuşumun 12 yılda bir gerçekleşeceğini fark ederek konuya girmek istiyorum. Belki de bu konuma uzunca bir süre daha kavuşamayacağız. Venüs Yay burcunda nasıl durumdadır? Venüs Yay burcunda çok rahat durumda değildir arkadaşlar. Ancak yine de Jüpiter'in etkisiyle beraber Venüs'ün temsil etmiş olduğu alanlarda bir bolluk, bir bereket, bir şifalanma enerjisinin hakim olacağını söyleyebilirim. Özellikle burada gerçek manada iyicil etkilerin fazlasıyla hakimiyetinde olacağımız, sürpriz aşkların, sürpriz haberlerin hayatımıza geçiş yapacağı, her anlamda bolluk ve bereket hayatımıza çekmemizin daha kolaylaşacağı bir döngü yaşayacağız ve özellikle 26 Kasım'da gerçekleşecek olan yeni ayla da beraber süreci güzel bir şekilde tamamlayacağız. Venüs ve Jüpiter'in kavuştuğu anda özellikle Uranüs ve Mars'la bu kavuşumun güzel etkileşimler meydana getirdiğini görüyorum. Bu açıyla beraber sürpriz gelişmelerin hızlı bir şekilde hayatımıza girişine şahitlik edebileceğiz arkadaşlar. Çünkü Uranüs sürprizi, şok olmayı, ani gelişmeleri haberdar ederken Mars da girişimi, atraksiyonu ve adım atmayı temsil edecektir. Şimdi Uranüs A'nın 12. haritasında, Mars 12. evinde ve Mars da 6. evinde arkadaşlar ve bu kavuşum 8. evde gerçekleşiyor. Yani 6, 8 ve 12. ev aksları hareket ediyor olacak. Bu ne demek oluyor? Özellikle ortaklaşa bir işi olanlar, günlük tempolarında başkalarıyla beraber sürekli olarak iletişim halinde olanlar veya geçmişte bir takım maddi kayıpları bulunanların bu noktada ekstra kazançlar elde etme ihtimali oldukça yüksek. Birçok miras, nafaka, alacak, verecek işlerinin bu süreçte çözülmesi ihtimali oldukça yüksek gözüküyor arkadaşlar. Özellikle 2019 başından beri bu tarz bir kaybınız varsa, maddi bir kaybınız, bunları telafi edebileceğiniz imkanlar yakalayabilirsiniz. Bunun yanı sıra Bir sağlık sorunu çekiyorsanız, ameliyat olmanız gerekiyorsa veya psikolojik bir rahatsızlığınız varsa ve ileri boyutlara taşınmışsa bunun mucizevi bir şekilde çözümüne kavuşabilirsiniz. Belki aradığınız doktoru bulabilir, belki yapacağınız bir tedavi sonrasında şifa bulma ihtimaliniz artabilir. Bu alanlarda oldukça büyük destekler görebilirsiniz. Özellikle haritalarımızda bizlerden yaşça büyük konularda bulunan kadın figürlerinden destekler görebileceğimiz gibi hukuksal meselelerin de olumlu anlamda çözüme kavuşması bizim lehimize ve faydamıza, menfaatimize şekilde çözümlenmesi ve belki de bunun akabinde bir iş değişikliği veya bir parasal durum değişikliği yaşayabileceğimiz güzel etkileşimler var. Şimdi Uranüs 12. evde dedik, haritanın 12. evinde. Dolayısıyla burada bizim de artık yaşanan gelişmelerle beraber hayata daha farklı bir pencereden bakacağımız, kafamızdaki tabulardan, dogmalardan sıyrılacağımız ve bu gelişmeyle beraber gerçekten hayata karşı olan inancımızı yeniden tazeleyebileceğimiz güzel fırsatlar yakalayabileceğiz arkadaşlar. Burada tek handikapımız şudur. Bu kavuşum meydana gelirken aynı zamanda gökyüzünde Mars'la Uranüs karşıtlığı olacak. Bu biraz gün içerisinde bizleri gerebilir ve belki öngörülemeyen durumlara karşı bizleri yorabilir. Bu etkileşim nasıl etkileyecek diye bakacak olursak. Özellikle Ay ile Mars'ın kavuşumu ve Uranüs'e karşıtlık yapması yine 24 Kasım günü içerisinde alacağımız haberler, ani gelişen durumlar, kayıplar, kontrol dışı alanlarda yaşayacağımız duygusal krizlere yol açabilir. Biraz da annelerle ilgili sıkıntılar yaşanabilir arkadaşlar. Anne figürleriyle tartışmalar, hayatımızdaki önemli kadın figürleriyle yaşanacak tartışmalar biraz can sıkıcı olabilir. Ancak bu Venüs-Jüpiter kavuşumu o kadar etkili ve o kadar iyicil ki gerçekten çok güçlü bir şekilde karma enerjisinin çalıştığı birkaç gün deneyimleyeceğiz arkadaşlar. 22 Kasım'dan 26 Kasım'a kadarki döngüde yaşayacağınız olaylara, karşılaşacağınız konulara, alacağınız haberlere lütfen önem verin. Lütfen imkanınız varsa değerlendirin. Duygusal olarak hazır olmadığımız şeyler yaşayabiliriz. Duygusal olarak biraz sinirimizi bozacak olaylar yaşayabiliriz. Ancak akabinde alacağımız ödül ve fırsatlar o kadar büyük ki, o kadar etkili ki ve o kadar hızlı bir şekilde hayatımıza giriş yapacak ki tabiri caizse arkadaşlar artık nasıl diyeyim, taşlar yerine oturacak. Kim ne hak ediyorsa onu alacak bu noktada. İlahi düzene, ilahi nizama teslim olmak ve isteğimizi ona bildirmek bu süreçte en büyük adım olacaktır. Bol bol dua etmeliyiz, bol bol pozitif şeyler düşünmeliyiz, iyi enerjiler biriktirmeliyiz içimizde ki bu mekanizmalar bizim için daha doğru bir şekilde çalışabilsin ve dediğim gibi özellikle dışarıdan gelecek kaynaklar bizi etkileyecek bu noktada ve bir anda günlük rutinimiz, günlük düzenimiz değişecek arkadaşlar. Her şey tepetaklak olacak gibi bir yerde ama bu tepetaklak olma hali bizleri olumlu anlamda etkileyeceği için bir anda ne yapacağız, nasıl olacak düşüncesine kapılmışken lütfen karşılaştığımız güzellikleri es geçmeyelim. Yani burada alıştığımız düzen bizim için uygun bir düzen olmasa da insanın alıştığı, öğrendiği şeylerden vazgeçmesi çok kolay olmayabilir. Bu manada duygusal bir kriz yaşamak oldukça doğal olsa da beraberinde hayatımızda yeni bir döngünün başladığı, hayatımıza gelecek güzelliklerin, hayatımıza gelecek bereketin, artık bir şekilde adaletin kendi içerisinde sağlandığı ve sonucunun neticesini aldığımız bu olguyu güzelliklerle karşılamalıyız ve gerçekten hayatın beraberinde getirdiği mucizeler ve ilahi adalet mekanizmasının ne şekilde çalıştığını da öngörebilmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü bu noktada hani dünyamızın böyle bir söz vardı sanıyorum Mevlana'nın, hani üzülme dünyanın tersine döndü diye, hani tersinin düzünden daha iyi olup olmadığını veya nasıl olacağını bilemezsin şeklinde. Şu an sözü çok bozduğumun farkındayım ama temel mesaj buydu yani. Dünyamız bir anda tepetaklak olabilir ve tersine dönebilir ancak belki de bu yaşamamız gereken hayattır ve belki de her şey daha güzel olacaktır arkadaşlar. Bunları anlatırken bile heyecanlanıyorum. Kendi haritamda özellikle bu alanın nasıl çalışacağını ben de heyecanla bekliyorum. Mutlaka siz de aşağıda yaşadığınız bu tarz ani gelişen ve bir şekilde şöyle bir senenin, birkaç senenin gerisine dönüp baktığınızda uğradığınız haksızlıkların nasıl bir şekilde size geri dönüşü olduğunu ve hak ettiğinizi nasıl aldığınızı eğer fark ederseniz, bu anlamda farkındalığınızı çalıştırırsanız ve ani gelişen durumlara adaptasyon süreci deneyimlerseniz bu olayları mutlaka aşağıda paylaşın. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben de kendi adıma bu sürecin nasıl işleyeceğini merak ediyorum. Eğer böyle bir gelişmeyi fark edersem, yaşadığım bir gelişmeye fark edersem, özellikle ki her haritada tabii ki farklı şekilde çalışacaktır. Mutlaka diğer videomda paylaşıyor olacağım sizlerle. Evet, oldukça güzel, oldukça keyifli. Artık teslimiyet enerjisinden Teslimiyet enerjisine güvenebileceğimiz, ki zaten her zaman güvenmemiz gereklidir. Güzel bir süreç bizi bekliyor olacak. Bu Mars-Uranüs karşıtlığı da tolere edebileceğimiz bir karşıtlık arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz tartışmalar biraz krizler çıkarabilir. Ancak dediğim gibi beraberinde gelecek güzellikler ve yenilikler. Ve 26 Kasım'daki yeni ayla beraber hayatımıza girecek yenilikler. Yani haritalarımızın yay burcunu kesmiş olduğu noktalarda hayatımıza artık güzellikler ve yenilikler geliyor arkadaşlar. Jüpiter yay transiti ödüllerini vererek bu transiti tamamlayıp gidecek artık. Son demlerini yaşıyor zaten biliyorsunuz. Oğlak burcuna geçiş yapacak Jüpiter. Bu noktada bunu iyi bir şekilde değerlendirmeliyiz ki Jüpiter zaten bir sonraki yay burcu transitini 12 sene sonra yapacak arkadaşlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 12 senelik bir döngüyü tamamlıyoruz. Şöyle bir geriye dönüp gidin bakalım 2007'lere, 2006'lara, o dönemde neler yaşamıştınız? Nasıl bir hayatınız vardı? Artık bu 12 yıllık döngüyü Aralık itibariyle tamamlayacağız ve artık yeni bir 12 yıllık döngüye geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet, süreç bu şekilde. Şimdi bakalım burçlara neler getiriyor. Yükselen burcunuza göre dinleyin arkadaşlar. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız ay burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hani güneş burcu da ufak tefek tiyolar verebilir ama biliyorsunuz ben bunları yükselen burca göre yapıyorum ve özellikle şunu da belirtmemde fayda var. Bu kavuşum 28 derece yay burcunda gerçekleşeceği için arkadaşlar haritalarınızda farklı evlere geçiş gerçekleşebilir. Bu noktada yükselen burcunuzu ve bir sonraki burcunuzu dinleyin. Eğer hangi derecede olduğunu bilmiyorsanız, yani örnek veriyorum yükseleniniz boğa burcuysa ikizleri de dinleyiverin. Ama yükselen derecenizi biliyorsanız ve yay burcunun 28 derecesinin hangi eve geçiş yaptığını öngörebiliyorsanız direkt o burcu da dinleyebilirsiniz. Ama işinizi sağlama almak istiyorsanız dediğim gibi yükselen akrep burcuysanız hem akrebi hem de yayı dinleyin ki o alanlarda da değişiklikler hayatınıza geçiş yapabilir zaten son derecelerde ve orayı da etkiliyor olabilir arkadaşlar. Geçiyoruz yükselen burca ilişkin yorumlara. Merhaba sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar, 24 Kasım'da gerçekleşecek olan mucizevi görünümün sizlere olan etkilerine bahsedeceğim şimdi sizlere. Bu kavuşum sizin 9. evinizde meydana geliyor sevgili koçlar. Dolayısıyla yurt dışı seyahatleri, yüksek lisans, lisans eğitimleri, yabancı dil eğitimleri, seyahat planları, büyük planlar, hayat görüşünüz, yaşam felsefeniz noktasında size çok büyük katkılar olacak. Eğitimler, seyahatler, fırsatlar, taşınma imkanları, uzaklardan gelen müjdeli haberler hayatınıza hızlı bir şekilde giriş yapabilir. Umarım güzel bir şekilde geçirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 24 Kasım'da gerçekleşecek olan mucizevi kavuşumdan bahsediyor olacağım ve bunun sizin burcunuzda olan etkilerinden. Sevgili boğalar, bu kavuşum sizin 8. evinizde meydana geliyor. Dolayısıyla Anın haritasında da anın haritasının yükseleninde Boğa burcu olduğunu düşünürsek özellikle başkalarından gelecek destekler, ekstra gelirler, miraslar, nafakalar, parasal çözümler, psikolojik ve sağlık alanında yaşamış olduğunuz sıkıntıların çözümlenmesi gibi oldukça keyifli bir süreç deneyimleyebilirsiniz. Siz sevgili boğa burçları bunu birkaç kat daha fazla etkili bir şekilde alabilirsiniz üzerinize. Umarım güzel bir gün ve güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Mucizevi gün 24 Kasım sizlere neler getirecek bunlardan bahsedeceğim sizlere. Evet sevgili ikizler. Yay burcundan sonra ikincil olarak en şanslı burç sizsiniz. Çünkü bütün bu pozitif enerjiler 7. evinizde tam karşınızda gerçekleşiyor. Evlilik haberleri alabiliriz sevgili ikizler sizlerden. İlişkisi kötüye giden bir ikizler burcuysanız ani bir şekilde onun şifalandığını veya bir şekilde bir ilişkiden kurtulmak istiyorsanız bunun gerçekleştiğini gözlemleyebilirsiniz. Ortaklıklarla alakalı büyük şanslar ve fırsatlar elde edebilirsiniz. Özellikle bir ortaklık teklifi ve başkalarından, eşten gelebilecek maddi manevi desteklerle beraber süreci çok güzel bir şekilde yönetebilirsiniz. Umarım güzel bir şekilde geçer. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 24 Kasım 2019 tarihinde gerçekleşecek mucizevi görünüm sizlere neler getirecek bunlardan bahsedeceğim sizlere. Evet sevgili yengeçler, Yay burcunda Venüs ve Jüpiter kavuşumunu deneyimleyeceğiz. Bu kavuşum sizlerin 6. evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla özellikle yeni iş girişimleri, yeni rutinler hayatınıza girecek sürprizler ve şanslarla beraber hayat ritminizin birden değişeceği yeni olgularla karşılaşabilirsiniz. Özellikle işinden memnun olmayan, iş yerindeki sorumluluklarından ve görevlerinden memnun olmayan bir yengeç burcuysanız ve 2019'un başından beri bu alanlarda sıkıntılar yaşıyorsanız bu hafta bu etkileşimle beraber hiç ummadığınız şeyler deneyimleyebilirsiniz. Umarım çok güzel bir şekilde geçer. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 24 Kasım 2019 tarihinde gerçekleşen mucizevi görünüm siz sevgili aslan burçlarına ne gibi etkiler getirecek? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Sevgili aslanlar, bu kavuşum sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Özellikle bekar aslan burçları aşk geliyor. Öyle bir aşk geliyor ki hayat ritminizi komple değiştirecek. Size tekrardan hayat ışığı, hayat sevinci, yaşam enerjisini katacak bir aşk. Bunun yanı sıra çocuk sahibi olmak isteyen bir aslan burcuysanız müjdeli bebek haberleri, belki de beklenmeyen bir hamilelik haberi gelebilir. Oldukça kısmetli, oldukça şanslı, fırsatlı ve coşkunuzu, neşenizi bulacağınız bir görünüm gerçekleşecek. Umarım çok güzel bir şekilde geçer. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 24 Kasım'da gerçekleşecek muhteşem görünüm siz sevgili Başak burçlarına ne gibi etkiler getirecek? Bunlardan bahsedeceğim sizlere.
Sevgili Başaklar, bu görünüm sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Bu da özellikle ev alımı satımı, gayrimenkul, yatırım amaçlı veya oturum amaçlı ev alma, satma, kiralama, tutma gibi konularda büyük şanslar getirebilir. Belki bir yerden size miras bir ev kalabilir veya bir yerden kalan destekle ev alabilirsiniz. Bunun yanı sıra taşınma gündemi ortaya çıkabilir. Ani bir haberle taşınmanız gerekebilir. Müjdeli haberler beraberinde gelebilir. Aile büyükleriyle yaşanacak mutlu gelişmeler, evinizde, yuvanızda yaşanacak mutlu, huzurlu gelişmeler hayatınıza damga vurabilir bu hafta. Umarım güzel bir şekilde geçirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 24 Kasım 2019 tarihinde gerçekleşecek mucizevi görünüm sizlere neler getirecek, bunlardan bahsedeceğim. Sevgili teraziler, bu görünüm sizin 3. evinizde meydana geliyor. Birçok terazi burcu kardeş sahibi olurken yakın çevre ilişkilerinizin artacağı, iletişim trafiğinizin artacağı, alacağınız haberlerle bir anda ivmenizin yükseleceği, çıkacağınız seyahatler, girişeceğiniz eğitim projeleri alanında mutlak şanslar ve bereketler elde edeceğiniz, eğer bir iş girişimi veya sözleşmesi gibi gündemleriniz varsa bu alanda atacağınız imzaların size şans ve bereket getireceği bir süreçte olacaksınız. Bu noktada birçok terazi burcu araba alımı satımı gibi konularla da ilgilenebilir. Oldukça şanslı, oldukça fırsatlı bir hafta olacak. Umarım güzel değerlendirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 24 Kasım 2019 tarihinde gerçekleşecek mucizevi görünümden bahsetmek üzere bu videoyu hazırlıyorum. Sevgili akrepler, öncelikle bu görünüm sizin ikinci evinizde meydana geliyor. Dolayısıyla para, bolluk, bereket kapınızda diyebilirim. Gerçekten çok büyük paralar kazanabileceğiniz, yapacağınız iş değişiklikleri veya ek gelir imkanlarıyla beraber maddi gücünüzü veya refahınızı yükseltebileceğiniz fırsatlar aniden kapınızı çalabilir. Hiç ummadığınız bir iş teklifi, hiç ummadığınız bir iş değişikliği sizin hayatınıza hızlıca giriş yaparak şanslar ve fırsatları da beraberinde getirebilir. Umarım güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Evet, bu haftanın şanslısı sizsiniz sevgili yaylar. Burcunuzda gerçekleşecek Jüpiter-Venüs kavuşumu ve akabinde gerçekleşecek yeni ay ile beraber hayatınıza bol yenilikler, bol fırsatlar, bol şanslar gelecek. Özellikle zaten 2019'un başından itibaren birazcık durumu toparladınız ve biraz işlerin yoluna girmeye başladığını gördünüz. Ancak tam olarak bir randıman alamadığınızı da belirtmek isterim. Çünkü özellikle Satürn'ün burcunuzda bulunduğu esnada ve Satürn'ün Oğlak Burcu seyri esnasında oldukça zorlandınız arkadaşlar. Sevgili yaylar, 4-5 senedir oldukça zorlu deneyimler yaşıyorsunuz. Ancak bu hafta belki de tüm bunların acısını çıkaracak güzel gelişmeler deneyimleyebilirsiniz. Mutlaka aşağıya yazın sevgili yaylar, neler yaşıyorsunuz, neler deneyimliyorsunuz. Merak ediyorum. Umarım güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 24 Kasım 2019 tarihinde gerçekleşecek mucizevi görünüm sizi nasıl etkileyecek, bunlardan bahsediyor olacağım. Sevgili oğlaklar, bu görünüm sizin 12. evinizde meydana geliyor. Kontrol dışı bir ev, ne olacağı belli olmayan bir ev. Zaten görünüm de aynı şekilde. Dolayısıyla eski kayıplar, eski konular, içinize attığınız meseleler, yurt dışı olanakları ve imkanları, bu alanda herkesten saklamış olduğunuz ve ortaya çıkarmak istediğiniz bir alanda artık ortaya çıkmanızın resmi de olabilir bu durum. Bunun yanı sıra geçmişteki kayıplarınızı telafi etme imkanı da yakalayabilirsiniz ve uzaklara seyahat imkanını da deneyimleyebilirsiniz. Ruhsal olarak oldukça iyi hissedeceğiniz ve maneviyatınızın artacağı da bir görünüm aynı zamanda. Umarım güzel bir şekilde geçer. Hoşça kalın. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 24 Kasım 2019 günü gerçekleşecek olan mucizevi görünüm size nasıl etki edecek, bunlardan bahsedeceğim. Sevgili kovalar, bu görünüm sizin 11. evinizde meydana geliyor. Dolayısıyla büyük paralar evinizde meydana gelen bu görünümle beraber birçok yükselen kovanın zengin olma ihtimali oldukça yüksek. Büyük kazanımlar elde edebilirsiniz. Kariyer gelirleriniz artabilir. Özellikle maaşınıza zam veya terfi alma imkanınız söz konusu. Yeni arkadaşlıklar, şanslı arkadaşlıklar, girilecek sosyal çevreler size şans ve bereket getirebilir arkadaşlar. Özellikle toplum önündeki statünüzü artırıcı, ünvanınızı değiştirecek güzel gelişmeler deneyimleyebilirsiniz bu anlamda ve hayallerinizi hayata geçirme fırsatını da beraberinde yakalayabilirsiniz. Umarım güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 24 Kasım 2019 günü gerçekleşecek olan mucizevi görünüm Yay burcunda Jüpiter ve Venüs'ün kavuşumu siz sevgili balık burçlarına nasıl etki edecek, bunlardan bahsedeceğim. Sevgili balıklar, bu görünümden en çok etkilenecek burçlardan biri de sizsiniz. Çünkü bu görünüm sizin kariyer evinizde, 10. evinizde, yani tepe noktanızda gerçekleşiyor haritanızın. Bu da demek oluyor ki toplum önündeki statünüzü, toplum önündeki konumunuzu ve yerinizi doğrudan etkileyecek bir yenilik, bir kısmet ve bir şansa yol açacak bu görünüm. Özellikle devletle, resmi kurumlarla işi olan bir balık burcuysanız buralardan gelebilecek güzel haberler. Bunun yanı sıra patronlarla, iş hayatıyla, toplum önündeki ünvanlarınızla alakalı çok iyicil ve fırsatlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş değişikliği yapmak, iş başvurusu yapmak adına da oldukça güzel süreçler sizi bekliyor olacak. Umarım en güzel şekilde değerlendirebilirsiniz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, uzunca bir süredir bahsetmiş olduğum 24 Kasım gününden burçlara etkilerinden bahsetmiş oldum. Umarım öngördüğümüzden çok daha güzel bir şekilde gelişir detaylar. Lütfen aşağıda bugün veya bugünün yakınlarında artı eksi 3 gün yaşamış olduğunuz gelişmeler varsa lütfen aşağıda yorumlarda paylaşın. Gerçekten merak ediyorum. Özellikle Yay burcunun 28 dereceleri civarında gezegen dizilimleriniz mevcutsa bu alanlarda gözle görülür bir yenilik veya değişiklik yaşamanız çok yüksek ihtimal olarak değerlendiriliyor. Umarım her birimiz bu şanslı ve kısmetli durumdan nasibimizi alırız bir şekilde. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok sevinirim. Ve zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız paylaşmış olduğum bu haberlerden, astrolojik gündemlerden haberdar olmuş olursunuz. Danışmanlık almak isteyenler evrenselkadimbilgi@gmail.com adresine e-posta gönderebilir veya Instagram'dan OPHİKUS Astroloji hesabından beni takip edip bana DM yoluyla ulaşabilirler. Hoşçakalın.